Özgeçmişler genellikle nereli olduğundan başlar. Ankaralıyım. Ankara'da doğdum. Bir orta halli bir memur ailesi çocuğuyum. Ve Ankara'da Yeni Mahalle Mustafa Kemal Lisesi'ni bitirdim. Daha sonra Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni kazandım. İngilizceyi normal devlet liselerinde çok iyi öğrenmeden, hele o tarihlerde büyük olasılıkla şimdi de maalesef aynı, öğrenmeden gittik. Ama çok hırslı bir öğrenciydim. Bölüm ikincisi olarak Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden mezun oldum. Daha sonra bizim bölümü bitirenler genellikle %70'e yakını bankacı olurdu. Ben de bankacı oldum. Fakat 3 yıl sonra Türkiye'nin bankacılıkta duayeni sayılan Sayın Erol Aksoy'un kurduğu bir şirkette ikinci adam olarak başladım. Bu çok önemli bir kariyerdi benim için o genç yaşımda ve çok şeyler öğrendim. Bu benim iş hayatımdaki dönüm noktamdı. Daha sonra farklı sektörler, işte bankacılık, sigortacılık, televizyon yapımcılığı, Türkiye'de ilk TV shopping, telemarketingin başlatılması, daha sonradan da network marketing denilen çok katlı pazarlama, MLM, bir sürü adı var. Bunlarla uğraştım. Fakat uğraştığım bütün sektörlerde de hep pazarlamadan sorumluydum. Marketing sevdalısı birisiyim. O yüzden de şimdi de hala yoluma büyük bir şevkle, yaşımın ilerlemiş olmasına rağmen yine de bir marketing sorumlusu olarak devam ediyorum. En kısa haliyle, bugün hızlı bir röportaj olacak, en kısa haliyle özgeçmişim budur. Evliyim, bir erkek çocuk babasıyım.